Herkese merhabalar. Tekrardan Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Ee, Kanal D'nin sevilen dizisi Baht Oyunu'nun e, başrol oyuncuları Aytaç Şaşmaz ile Cemre Baysel'den yepyeni görüntüler geldi. Ee, Aslı Sümen'in dün doğum günüydü arkadaşlar. İşte e, sette sürpriz doğum günü yaptılar. Arkadaşları için pasta kesen ekipten muhteşem görüntüleri sizlere sunmaktayız. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.